Onu almasak aslında.
Önümüzde. Hemen hemen önümüzde bir yerde. Gördün.
Gördüm. Ya. <laughs>
Armut Spor. Arkadaşlar bugün günlerden çarşamba. Akşam saatlerindeyiz ve yine Superstore'dayız. Paralı lobideyiz.
Fark ettim, kamyonun arkasını gördün değil mi?
<laughs> Gördüm gördüm. Silence açtım. Bende var. İki en az. Loadout aldılar, loadout aldılar. U A V de açtılar.
Hayda.
Bir loadout. Ya stun mı? Stun stun.
Bu ne ya? P K M şey M M C otuz dört.
Hı, beni şimdi anasının nikahına at, tamam mı? Çık bizi al ya. O evde iki, iki, iki tane sniper var o evde. Baktığın yerde. Bounty içeride. Bay solunda.
Kime ateş ediyor lan manyak?
Yolda yolda üstte üst, üst, üstünde üstünde. İçeriye girmen lazım. Sal onları, onlar yesin birbirine. Git armor al. Beni çek. Oynayalım. Terse gidiyorum.
Yok abi, oyun başı gördüğüm adama sıkmayacağım. Başka birisi gelene kadar bekleyeceğim anasını satayım. Çünkü böyle dönüyor bu oyun. Öldürdüğün adamın lootunu alıyorum. Alamıyorum. Burada adamlar çünkü. Buraya geldiniz değil mi? Ne? Orada çocukları.
<laughs> Atladılar mı yanına?
Yok. Bana ilk sıktıkları yere geçtim. Oradan darlayacağım bunları.
Bir merdiven falan var mı acaba ya oraya çıkılacak?
Var var. Bu taraftan var ama. Burada.
Bakıyorlar mı? Çıkıyorum mu oraya?
Bakıyorum da göremiyorum bir şey. Bir saniye, bir saniye çıkma.
Çıktım, şu anda ucundayım.
Çıktın mı? Burada. Beş mermim var benim. Çok güzelsin ya. Oynuyorsun bu oyunu.
Paranız var mı lan?
Yok aman koyayım züğürtleri.
Gel de buradan şey al. Yine aynı yerde bizim bounty. Senin ağzına sıçayım ben.
Ölme ölme ölme. Ne attı?
Na, na.
Bazuka mı?
Mortal mı attı? Ne attı? Yukarı çıktı geldi. Joker miydi o? Korktum abi.
Bir de burenleriniz var ha. Burenlerle vuramadınız beni ha.
Bu neymiş? Belki bu işe yarar ya, bunu alayım bari. Termal mermal. Sende ne var?
Birisini damladım orada. Oynuyorum abi.
Oynayacağız, yapacak bir şey yok da. Ben içeriği bilmiyorum. Nereden merdiven var? Ne var?
Orta kattalar bunlar.
Öbürü nerede?
Bilmiyorum. Geldi geldi geldi. Allah çok güzel.
Ya abi buraya saklanıyor, inanılmaz ya.
Gel plate mate alalım. Bounty'yi helikoptere ver. Niye helikopter olmasın ki? Yani. Değil mi? Plate attım ya.
Ben ben niye attıysam sana parayı zaten.
Al.
Sana alabilirdim ya. Ses var. Armor'u kırık.
Yer değiştiriyorum. Sen plate bas. Rez aldı.
Arkadaşını canlandır. Bomba da yok anasını satayım.
Bunlar içeriye kaçtı abi.
Aşağıda değiller.
Orta katta herhalde. Ya da bu o arkadaş. Al. Çok güzel.
Burada.
Şu salağa gidiyorum. Çatıya çıkıyor. Kendini akıllı sanıyor.
Nereye kaçıyorsun tatlış? Atladın mı lan?
O sen de o işaret varken bir yere kaçtığını mı düşünüyorsun? Hı?
Vallahi düşünüyor ya.
Salak.
<laughs>
Bir de altın fini var. Bu silah niye bu kadar yavaş ateş ediyor?
Çünkü şeyi barrel'ını takmamışlar.
Ee, şeye geldi. Baya geldi. E, Loadout'a pardon.
Loadout'a geldi herhalde. İçeride mi o?
Yo yo, loadout'a düştü de.
İçeride ses var.
Herhalde.
Ömer.
İçeride mi?
İçeride.
Dönüyorumdur.
Üst katta bir yerdeler de.
Heartbeat yapıyorum. Evet. kırk üç metre diyor. Çok güzel.
Açıktalar herhalde.
Şu çukurda at düş.
Ee, var mı daha biri?
Var var.
Nereden atıyor?
Arabayı alıp gelebilirsin buradan. Biraz kalsaydı ha olsun.
Vallahi kör kurşun attım. Denk geldi, yapacak bir şey yok.
Cesetleri lootlayalım. Adamı düşür, bizim bounty'yi düşürmüşler. <laughs> Ben öldürdüm, affetmedim. Trafi murafi var mı?
Var. Onu almasak aslında.
Önümüzde, hemen hemen önümüzde bir yerde. Gördün.
Gördüm. Ya. <laughs>
Armut Spor.
Ya. Vıcık vıcık ses geliyor ya bir de, çok güzel.
<laughs> Bounty'yi açsana. Ben tur atıyorum etrafta.
Açıyorum.
Kaçma.
Kaçıyor. Takip et. Ah be.
İşte M dördün olsa abi. Beni de al, beni de al, ben. Sür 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 sür.
Ah! Ne tarafa gitti o?
Bounty'yi takip et işte. İlla bir yerde duracak yani. Durmayacağım mı? Hafif sollu gitsen.
Ama onun aracı da hızlı gidiyor.
Onun aracı oyundaki en hızlı araba. Kaçacaksın ha. Bütün oyun kaçacaksın ha. Çünkü o oyun kaçma üzerine odaklı. Yok ben aşırı tiltim.
Alacağız bunu ya. Yapacak bir şey yok bu saatten.
Hı. Durdular.
Orada mı duruyor?
Soldan yaklaş sen. Terslerini oyna, terslerini oyna, terslerini oyna. Benim silence'ım var.
Aşağı aşağı atladı.
Tamam. Silence açtım ben o kahvelere. Süreceğim direkt üstlerine.
Yapacak bir şey yok.
Onlar içerideler.
<laughs> Selfleri var.
Dur dur bitirme, selfie'ni bitirme, selfie'ni bitirme, selfie'ni bitirme.
Yok yok bitirme.
Bunu da mı selfie?
Adamlar sana bakması gerekiyordu ama niyeyse bana bakıyorlardı yani.
Seni du- duydu demek ki seni. Cluster var yerde.
Nerede?
Şuradan bir baydan bir U A V daha açayım ben.
U A V'yi ben açayım da cluster'ı alayım.
Sen U A V'yi aç, al, üstünde kalsın.
İyi hadi öyle.
Neresi, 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 neresi? Öyle.
Evet.
Direkt selamun aleyküm.
Bunlara da mı?
Onlara da. Herkese selamun aleyküm. Üstte lan bu.
Roket ne lan?
Ne yapıyorsunuz lan?
Roket atıp duruyor manyak.
Manyak. Ben bir U A V daha açayım ben.
Para var.
Para var ya.
Ya. Yine.
Buraya tekrar geri gelmiş.
Yine iyiymiş oraya.
<laughs>
Allah'ım.
Kanka üzgünüm biraz ama yani.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Haritada bir sen gözüküyorsun. Yine geldiler lan bunlar.
Ya <laughs> yine indirdi beni. <laughs> Çıldıracağım.
<laughs> Adam bağırıyor lan.
Ne diyor? Aa diyor ben.
Yok, ne dediğini anlamadım aynen. Bayağı bağırdı yani.
Her seferinde adam beni indirdi ya.
Hadi gidelim. Bayda araba, bayda araba. Gidiyor.
Gördüm.
Bayda da indi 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 indi.
Gördüm gördüm.
Aaaa! Aa! Altta da var, altta da var.
Aa, aşağıda var. Gördüm gördüm.
Tünelde de var, tünelde de var.
Sen git. Ben yukarıdan bakacağım.
Ama C dördü. <laughs> Ne yapayım o C dördü ben? He? <laughs>
Nerede o? Öldü. Birisi bana sıkıyor ama bir yerde.
Öldü öldü. Dur.
Bak duyuyor musun sesi?
Atla atla atla. Duydum. U A V açacağım.
Aç.
Allah. Bunlar sürecek abi. Şu taşta oynasana sen. Ben geziyorum. Bunlar çatıdan atlayacak. Taşta takılsın. Yardıma ihtiyacın olursa söyle.
Ya.
Gelirim.
Atladılar.
Selamun aleyküm birader.
Ona mı gittin direkt? Arkadaşını indirdim. Onu indirirsen.
Ben burada başka ekiplerle uğraşıyorum. Şu an iki takımı tutuyorum. Birisini tuttum. Allah.
Aa, arkamdan gelmiş ya. Aa.
Sen ne yapıyorsun burada ya?
Üf. Abi bu nasıl?
Sen beni bir saniye dur dur izleyeceğim. Şu lavuğu izleyeceğim.